Merhaba. Çekebilir miyim? Çekebilir miyim?
Tabii buyurun.
<laughs>
Ne için çekiyorsunuz?
Belgesel olsun diye.
He.
Depremde neler yaşandı, Çavuşoğlu ne kadar yıkıldı.
Evet.
Burada mı yaşadınız depremi?
Evet, burada yaşadık.
Ama eviniz oturulabiliyor değil mi? Sıvamışsınız dışını da.
Evet, tamir ettirdik.
Şimdi burada oturacaksınız.
Evet, tamir ettirdik.
Ay çok iyi.
Burada oturacağız.
Yani böyle oturanları görünce inanın umutlanıyorum, teselli oluyorum. Hayat başlıyor diyorum kendi kendime.
Evet.
Birazcık hayata ne bileyim daha iyi bakabiliyor, daha iyimser bakabiliyoruz o zaman.
Tabii pozitif bakabiliyoruz.
Depreme de bu evde mi yakalandınız?
Evet, evet yakalandık maalesef. Çok kötüydü. Yaşamak lazım yani.
Evet. İkisini de mi burada yaşadınız?
İkisini de burada yaşadık.
Ama eviniz çok şükür size ihanet etmemiş, başınıza yıkılmamış.
Çok şükür. Çok şükür eski ev meski ev ama işte olsun başımızı sokmuş.
Evet.
Çok şükür ayakta tamir ettirdik işte içini dışını falan yaptırdık.
Şimdi eskiler kıymete bindi.
Evet, aynen öyle oldu.
Değil mi? Kulübeler kıymete bindi.
Aynen.
Çadırlar kıymetli oldu.
Aynen öyle. Bir ara çadırda yaşadık iki ay kadar.
İki ay kadar da burada, bu çadırda yaşadınız.
Evet, evet burada yaşadık. Evet.
Korkudan işte yani ev yıkılmasa da.
Korkudan. Evet, en azından kendimizi güvende hissetmek için dışarıda açık alan diyoruz en azından.
Hı hı.
O yüzden bir iki ay çadırda böyle yaşadık.
Evet, içeri girilmiyor çünkü.
Girilmiyordu. Elektrik yoktu, su yoktu. Çok kötüydü.
İçme suyu hala yok.
Halen yok. Halen hazır su da
Ne yapıyorsunuz içme suyunu?
İçme suyunu işte hazır alıyoruz.
Hazır alıyorsunuz.
Hazır alıyoruz. Sebzemizi, meyvemizi, yemeğimizi, çayımızı hazır suyla kullanıyoruz.
O da çok masraflı olur.
Ne yapalım?
Malatya'nın suyu ünlü ama yetmiş gün oldu hala suyumuz yok.
Evet yok, maalesef yok. Hala benim sokağımın lambası yok. yirmi beş gün elektriğimin, evimizin elektriği gelmedi. Öyle o şekilde yaşadık. Halen sokağımızın da lambaları yanmıyor iki aydır.
Hmm.
iki ayı da geçti.
İki aydır.
Halen yanmıyor.
Ya,
Dışarının lambasını yakıyoruz, dışarı sokak aydınlık olsun.
hırsızlara karşı.
Evet, güvenli olsun. Korkuyoruz dışarı çıkmaya. Karanlık olsun. Çünkü sokak evlerin lambası var ama sokakların lambası yok. İnsan korkuyor dışarıya çıkmaya.
Tabii, tabii.
En azından işte kapısının dışarıda lambalar olan yakıyorlar ki aydınlık olsun. İnsanlar, çocuklar korkmasınlar.
Şey ne diyor, elektrik idaresi ne diyor?
Arıyoruz arıyoruz ama maalesef bir şey yok.
Gelen giden yok.
Yok maalesef. Yapacak bir şey yok.
Maskeyi arıyoruz, kayıt yapamıyoruz diyorlar.
Aynen öyle.
Elektrik idaresini arıyoruz, gelmiyorlar.
E, iki ayda anca bizim elektrikler zaten yeni geldi.
Hı hı.
Suyumuz da zaten halen normale dönmedi.
Evet.
Hazır suyla idare ediyoruz artık. İhtiyaç işte lavabodur, banyodur, işte bulaşıktır, böyle işleri de musluk suyunu mecbur kullanıyorsun ihtiyaçtan dolayı çamaşırlar falan.
Evet, evet. Hı.
Bu şekilde hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Allah'ım bir daha yaşatmasın. Hiç kimseye yaşatmasın.
Amin. Yani başa gelen çekiliyor.
Aynen, demek yaşayacakmışız ki bunları bizim başımıza geldi insanlarımızın.
Evet. Her şartta nasıl yaşarızın peşine düşüyoruz.
Evet.
Hep bir böyle yaşayayım, bu, bugünü kurtarayım, geleceğe kalayım gibi sen bir mücadele içerisindeyiz.
Evet, aynen öyle. Yapacak bir şey Allah'ım bir daha yaşatmasın. E, hayat devam ediyor.
Evet.
Ne kadar kötü olursa olsun. İnşallah bundan sonra güzel olur her şey. Ama kaç senede olur onu bilemem artık. Meydana gelir yeniden yıkılan evlerin yerine yenisi, işte dükkanların yerine yenisi.
Kaç yıl sürer?
Kaç yıl sürer bilmiyorum artık onun orasını.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Malatya'yı inşallah yeniden ayağa kaldırır, kalkar.
Evet, inşallah. Güzel dileklerinize ben de katılıyorum.
İnşallah, inşallah. Olan insanlarımızı, masum insanlarımız oldu.
<chuckles>
Yazık oldu.
Evet.
İnsanın gördüğüm hüzünleniyor.
Geri dönmeyecek.
Evet, evet.
Hayatlar gitti.
Bizim marketimiz vardı, fırınımız vardı, kasabamız vardı. İhtiyaçlarımızı gidip hemen karşılayabiliyorduk. Şimdi ne market, ne fırın, ne kasap hiçbir şey yok. Maalesef. Hayat devam ediyor ama zorluklarla devam ediyor.
Evet.
İnşallah bundan sonrası güzel olur diyorum.
Evet. Geçmiş olsun canım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah'ım bir daha yaşatmasın. Allah kalanlarımıza sağlıklı ömürler versin. Allah hiç kimseyi daha yaşatmasın inşallah.
İnşallah, inşallah.
Bilmiyorum. Bundan sonrası inşallah güzel olur.
İnşallah.
İnşallah herkes için, herkesin gönlüne göre versin.
Evet. Sağlıkla kal canım.
Çok teşekkür ederim.
<chuckles> Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Kolay gelsin size de.
Sağ olun.
Buraya abla kendine çadır yapmış. Böyle. Evet, on yedi Nisan iki bin yirmi üç Çavuşoğlu Mahallesi, Malatya. Evet, burası Çavuşoğlu Mahallesi. Malatya'nın on yedi Nisan iki bin yirmi üç. Buraya Boztepe Caddesi deniyor. Bunun, bu caddenin sonunda da sanayi var. Küçük sanayi. Buraya da bir güvenlik önlemi almışlar ama içeri girilmesi yasak mı galiba? Merhaba. Ağzını gözünü hemen sardın beni görünce.
Niye diyeceğim çok?